Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk vlog videomuzda karşınızdayız. Evet, başlıkta da görmüş olduğunuz gibi ROBOTAV 2025 yarışması için vlog çekiyorum. Bu ilk videom, her ne kadar sürçülisan edersek affola diyorum baştan. Ve arkadaşlar, ROBOTAV 2025 için Tavşanlı'ya gidiyoruz. 3 farklı dalda yarışacağız. Arazi, geri dönüşümden robota ve labirent ustası bölümünde yarışacağız. Bakalım neler olacak, izleyelim, görelim. Şimdi vlog başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi öğretmenimiz bizi alacak ve ben de alacağı yere doğru gidiyorum. Ve dediğim gibi arkadaşlar, bu ilk vlog videomuz. Şimdiden hatalarımız için de özür diliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi salona geldik. Yarışmalarımızın formalarını giydik. Şöyle de kartımız var. İnşallah labirent, bizimki labirent robotu, diğer arkadaşlarımızınki arazi robotu ve bir tane de geri dönüşümden robota adlı robot var. Umarız derece alabiliriz. Okulumuzu temsil ediyoruz. Tavşanlı ROBOTAV 2025 için hazırız. Etrafı göstereceğim arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarışma pisti burada. Bizimki şu kısımdaki labirent yarışmanın pisti. Diğerleri arazi ve geri dönüşüm için pistler var. Bakalım ne gibi sonuçlar alacağız. Evet arkadaşlar, robotlarımızı aldık. Şimdi yarışma alanına doğru robotları da götürüyoruz. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu bizim labirent ustası bölümünde yarışacak olan labirent robotlarımız. Kendi kendine labirenti çözebilecek. Buraya geçtiğimizde geri dönüşüm robotunu görüyorsunuz. Sırf geri dönüştürebilir maddelerden üretilen bir robotumuz. Bunu Mustafa arkadaşımız yaptı, Yakup arkadaşımız yaptı, o ekip. Bunu geri dönüşüm adlı yarışmada kullanacağız. İnşallah buradaki engelleri aşarak, engellere çarpmadan baskete atabilecek arkadaşlar geri dönüşüm robotumuz. Bu ise Eymen, Osman, Ali Eren ve Hüseyin arkadaşımızın robotu. O ekipten çıktı. Arazi robotunda yarışacak, arazi kısmında. Bütün robotlarımız Arduino Uno kartı kullanarak yapılmıştır. İnşallah bu robotumuzu da şöyle gösterelim. Derece alabiliriz. Şimdi şöyle etrafı da göstereyim sizlere. Yarışma alanları bu şekilde. Şurada da arkadaşlarımız var. Yüzünü göstermiyorum. Evet, heyecanla bekleyiş sürüyor. Evet arkadaşlar, arazi robotu için arkadaşlarımız gidiyor şurada.
Arazi robotunda okulumuz temsil eden arkadaşlarımız. Arazi robotunda okulumuz temsil eden arkadaşlarımız Eymen ve Osman. İnşallah dereceyi alırsınız aslanlarım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. ROBOTAV 2025'teki ilk robotumuz, ilk yarışmacımız arazi robotu. Haydi bakalım. Osman ve Eymen.
Bunun pili nerede?
Evet arkadaşlar, başlıyor. Arazi robotu Osman ve Eymen. Haydi bakalım. Arazi robotunda başlayacaklar. Heyecanla bekliyoruz. Evet, onlar arazi robotu. Evet arkadaşlar, yarışmaları başladı. Arazi robotunda. Evet, minik bir talihsizlik galiba çıktı yarısı. Haydi arkadaşlar. Eymen kontrolü Eymen'de. Arazi robotunun kontrolü Eymen'de ve Eymen bakalım. Eymen bakalım neler yapacak. Umarız derece alır. En güvendiğimiz arazi robotu ve geri dönüşüm. Haydi arkadaşlar, haydi arkadaşlar diyoruz. Güveniyoruz, inanıyoruz sizlere. Evet, galiba bir tane engel takıldılar. Osman orada bir kontrol yaptı. Evet, robotumuz gidiyor. Robotumuz gidiyor. Haydi, haydi Eymen'cim diyoruz. Haydi Eymen. Kontrolü iyiydi. Evet, orada galiba zannediyorum birazcık takıldık. Rampayı aşarsak parkuru da tamamlamış olacağız. ROBOTAV 2025'te ilk yarışmada arazi robotu okulumuz temsil ediyor. Arkadaşlar galiba takıldık. Bir like atın arkadaşlar. Şu anda tam sizden like istiyorum. İlk vlogda biliyorum kalitemiz kötü olabilir.
Sizlerden sürçülisan ettiysek affola diyorum. Yalnız like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu arada Eymen evet rampayı çıkacak. Haydi Eymen. En güvendiğimiz robotumuz. Arkadaşlar şu anda bayağı uzaktayım. Zannediyorum bir talihsizlik oldu. Evet. Parkuru tamamlayamadık. Parkuru galiba tamamlayamadık. Az sonra öğrenirim. Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, maalesef Eymenlerin robotu, arazi robotu parkuru tamamlayamadı, patinaj çekti. Büyük bir talihsizlik yaşadık. Umarız bir dahaki yarışmalarda derece alırız. Evet arkadaşlar, demin gösterdiğim arazi robotu maalesef yarışmayı tamamlayamadı. Rampayı geçemedik. Arazi robotu maalesef elendik. Rampada takıldılar ve tekerlekler patinaj çekti. Maalesef araziden elendik. Gerçekten büyük bir talihsizlik yaşadık yani. Evet arkadaşlar, labirent yarışmasında yarışacak bizden sonraki ikinci robot Labirento adlı robotumuz. Bu da okulumuzu temsil edecek. Ve bakalım inşallah bu robotta derece alabiliriz. Bunu Eren Çelik ve Cafer adlı arkadaşımızın robotu. Umarız güzel derece alırlar. Birazdan yarışacaklar. Şöyle göstermeyeyim. ROBOTAV 43, şurada da formamızın arkası. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bekle bekle bitmiyor. Robolab 43 şöyle. Robolab 43 10.30'da bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Alttan yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz. Robolab 43. Bakalım ne yapacağız. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi robotumuzu indiriyoruz. Robolab 43. Piste gidiyoruz. Evet, iki tane Ramazan. Şöyle göstermeyeyim onları. Umarız derece alacağız. Bakalım Robolab 43'te ne yapacağız? Birazdan göreceğiz. Evet arkadaşlar, birazdan yarışacağız. Artık piste indik. Şöyle. Artık piste indik ve birazdan yarışacağız. Beklemekteyiz. Piste indik. Gerçekten çok heyecanlıyım. Takım arkadaşı şu an bir yere kadar gitti. Şimdiden like atmayı unutmayın. Robolab 43 ile bakalım neler yapacağız. Bekliyoruz saatimizi. Az sonra çıkacağız. Ve gerçekten çok heyecanlıyız. Bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle hafiften pisti gösteriyorum sizlere.
Yarışmacılar geri dönüşümde, arazide ve labirent ustası, bir de çizgi izleyen var. Çizgi izleyen o ortaokul bölümünde, biz lise kategorisindeyiz. Çizgi izleyen de yokuz. Arazide, geri dönüşümde ve labirent ustasında varız. Ve şurada da bizim Robolab 43 var. Burada duruyor, birazdan inşallah yarıştıracağız. Şurada pilimiz var, pilli besleyeceğiz onu da. Ve daha sonrasında bakalım neler olacak. Çünkü bunu bantladık arkadaşlar. Robotun değişmemesi için vesaire bantlıyorlar güvenlik amacıyla. Bu saklama kutusunun içinde Kütahya'dan geldik Tavşanlı'ya ve bakalım neler olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Desteklerinizi bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Tekrardan robotu gösteriyorum tekrardan. Arduino'la bunu zaten detaylı olarak anlatırım arkadaşlar videosunu. Arduino'nu kullandık. Zaten çoğu buradaki robotlarda da Arduino var. Arduino 3 tane ultrasonik mesafe sensörü, 2 tane DC motor, bir tane L298N motor sürücü, jumper kablolar vesaire. Güzel bir robotumuz var. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, artık robotlarımızı yarıştırdık. Arazi robotunu ve labirent ustası bölümünde yarışan robotlarımızı götürüyoruz arabaya. Şöyle kartonladık. Arazi robotu maalesef dediğim gibi rampayı geçemedi. Galiba bizimkiler derece yapabilir. Bakalım, takipteyiz. Like, abone olmayı unutmayın tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi öğle arasına çıktık ve yemek yiyeceğiz. Sıra bekliyoruz. Yemek alacağız ondan sonra arkadaşlarla birlikte. Öğle arasındayız. Vlog güzel mi? Tam bu anda buraya kadar izleyenler yoruma Robolab 43 yazsın. Bakalım buraya kadar izleyenler var mı? Haydi bakalım, devam. Tekrardan birlikteyiz arkadaşlar ve şu anda geri dönüşüm dalında yarışacak arkadaşımız Mustafa ve Yakup'un geri dönüşüm robotu Fatih gidecek. Az sonra videosunu göreceksiniz. Fatih inşallah orayı fethedecek. Öyle umuyoruz. Geri dönüşümde en iddialı bu sefer büyük ihtimal kazanır. Mustafa'ya güveniyoruz. Arkadaşlar Fatih orayı fethedip gelecek. Geri dönüşüm dalındalar. Robottan geri dönüşüme ve bakalım neler olacak.
Şu anda yarışma pistine gittiler ve az sonra yarışacaklar. Hadi bakalım, size güveniyoruz. <clears throat> Evet, aslanlarımız gidiyor. İki tane Mustafa ve Yakup. Mustafa ve Yakup. İnşallah Fatih ile fethedip gelecekler arkadaşlar. Haydi Mustafa'm. Haydi Yakup. Haydi Mustafa diyoruz. Size inanıyoruz çocuklar. Haydi bakalım. Haydi. Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa'ların robot gidiyor. Fatih inşallah orayı dedik fethedeceğiz. Ve haydi Mustafa, haydi Yakup diyoruz. Geri dönüşümde Fatih bakalım neler yapacak. Hep birlikte izliyoruz. Fatih'e güveniyoruz. Fatih umarız derece alacak. Ve Fatih başladı. Haydi bakalım, başarılar diliyoruz arkadaşlarımıza. Çok güzel parkurları geçti. Gerçekten çok güzel geçiyor. Evet. Kutuyu da attı. Evet, şimdi kutuyu kırmızı alana doğru taşıyacak. Ve artı 50 puanı hanesine yazacak ekip arkadaşımız. Şimdi Fatih bakın gerçekten çok ustaca bir robot. Dahiyane geri dönüşümün en güzel örneği. Gerçekten tebrik ediyoruz buradan da. Evet, şu anda artı 50 puan hanesini yazdırdı. Ve oradaki gördüğünüz yeşil üstteki kutuyu da yeşil bölüme basket attığı zaman parkuru tamamlayacak. Ve bu kadar. Teşekkürler. Merakla beklenen an geldi. Hadi bakalım.
İkinci olan ekibimiz Bursa Orta Ahmet Necati Yılmaz Mesleki Eğitim
Bakalım. Yok herhalde hocam ya.
Geri dönüşümden robota kategorisinde birinci olan ekip Veriger 1,
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, maalesef robotlarımız dereceye giremedi. Arazide, geri dönüşümde ve labirent ustasında dereceye giremedik. Geri dönüşümde tasarıma bakacağız. Kaçıncı olduk? Tasarım da önemli. Umarız şey olur. Yalnız dereceye giremedik yani, bu kötü oldu gerçekten. Labirent ustasında ümitli olmasak da arazi ve geri dönüşümde gerçekten ümitliydik ama olmadı.
ROBOTAV 2025 ilk denememizi bizim için biraz hüsran oldu. Üzgünüz yani. Evet arkadaşlar, maalesef olmadı. Dereceye giremedik. Yalnız mansiyona bakacağız. Mansiyonda geri dönüşümde, tasarımda yani bir derece almış mı ona bakacağız. Evet arkadaşlar, vlog videomuz bu şekildeydi. Tavşanlı'dan geri döndük. Ve şu anda arabada çekim yapamadığım için şu anda kapanışı yapıyorum. Az önce de gördünüz. Tavşanlı ROBOTAV 2025 bizim için biraz kötü geçti açıkçası. Neden? Çünkü istediğimiz dereceleri alamadık. Arazi robotunda rampada takıldık. Çamurda badinaj yaptı tekerleri. Oradan kaybettik. Daha sonrasında geri dönüşümde çok güzel bir süre yaptık. 296 puanla arkadaşlar bekliyorduk dereceyi. Lakin o da olmadı. Ve daha sonrasında Labirent ustasında yarıştık. Labirent ustasında da beklediğimiz sonuç olmadı. Robotumuz beklenen performans vermedi maalesef. Ve daha sonrasında geri dönüşüm için tasarım aşamasına geldik. Tasarımda da bir derece alamadık maalesef. Ama zaten bu ilk yılımız. Lakin gerçekten çok üzüldüm. Yani keşke dedim derece alabilseydik ama olmadı. Hani vallahi şunu en içten söylüyorum, üzüldüm yani. Ama daha önümüzdeki yıllarda belki dereceler gelir. Yani onun da umudumuz var. Bir dahaki yıllarda tabii ki daha her sene daha gelişir. Bu ilk seneydi. Neyse arkadaşlar, videoyu da burada kapatalım. Buradan Osman Hocam ve Zeki Hocama çok selam yolluyorum ve teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız motor geçti. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı, aşağıdan ücretsiz şekilde like atmayı unutmayın. Yorumlarda ilk vlogu nasıl buldunuz, görüşlerinizi yazın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.